Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Yağın var mı?
<laughs> Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana. Helva yapsana. <laughs> Tıklatma Öykü, çok ses çıkarıyor. Bırak onu bir dakika. Biz ne yapıyoruz Öykü, anlat arkadaşlar.
Helva yapıyoruz bakkal amca.
Bakkal amca. Bakın Öykü tereyağı koyuyor. Koy Öykü. Tencere, tencere, tava.
Arkadaşlar ben sade sevmiyorum.
Evet.
O yüzden
Nasıl yapıyoruz Öykü?
O yüzden ben kakao katıyorum.
Yapılmış helvayı alıyoruz. Bir kaseye böyle koyuyoruz. Üstüne kakao döküyoruz. Böyle karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Böyle çikolata gibi oluyor arkadaşlar, deneyin.
Anne çubuk çikolata.
Şimdi bunun altını yakalım Öykü.
Anne evdeki çikolata.
Ah.
Peki böyle
Ver bana onu. Şöyle kızım.
Kakao ne zaman koyacağız?
Kakaoyu piştikten sonra. Kakao en son.
Tamam.
Yani onu görmeyebilir arkadaşlar. Biz bence şey yapalım ya.
Hayır.
Bir dakika Öykücük. Şu şeyle yapalım. Çünkü bu çok tak tok tak tok ses çıkartıyor. Tamam mı?
Tamam.
Hadi şey yap. Çalıştır.
Ben yakacağım.
Hazır mısın?
Arkadaşlar ben yakıyorum.
Hadi dikkat et. Biraz tehlikeli ama Öykü yapmak istiyor. Heh. Tamam. Ver bana onu.
Oldu.
Tamam, şimdi çok dikkat et.
Arkadaşlar oldu.
Al bakalım.
Şimdi onu eriteceğiz.
Onu. Heh, erit bakalım. Böyle işte.
Kayıyorlar ya. Eriyerek eriyerek kayıyorlar. Sen biliyor musunuz arkadaşlar?
Şarkı söyleyebilirsin istersen.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir tane pasta oyunu var. O da tereyağı yapıyor. Böyle oynuyor.
Tiyatro mu yapıyor?
Yok. Böyle pasta oyunu var da.
Hı.
Aynı bunun gibi ilk öncelikle yağ eritiyor.
Ha Öykü şey yap. Şu şeker var ya. Şerbet için. Elleme aşkım. Şerbet için.
Ya anne şu.
Bak şerbet için ne yapacaksın biliyor musun? Versen bana onu. Bunu bunun içine koy. Şimdi burada kaynar su var arkadaşlar.
Ama yamuk duruyor.
Öykü onun içine dökecek. Sen dök içine kızım uzakta.
Kaşık.
Hayır hayır. Versen ben dökeyim, korkuyorsun. Şimdi bu şerbet hazırlıyoruz. Sıcak suyun içine ne yaptık Öykü?
Soğuk suyun içine şeker kattık.
Şeker koyduk.
Ama şeker erimeyecek mi anne?
Şimdi sıcak suda eriyor bak. Karıştırıyorum ya. Öykü de tereyağı şey yapıyor.
Arkadaşlar böyle ezerek ezerek yanmayın.
Eritiyor.
Böyle onu sürdürün, böyle gezdirin.
Gezdirin.
Gezdirince daha çok çabuk eriyor.
Bak eridi, gördün mü? Bak. Şu an şerbetimiz hazır arkadaşlar.
Bakın benimki çok eridi arkadaşlar.
Şerbet tamam.
Böyle ezersiniz böyle birazcık kırıntılar olur. En güzel böyle gezdirin.
Şimdi onu koyacağım.
Gezdirin ki
Gel. <laughs> Öykü adını koyalım.
Gezdirin ki Çok daha çok çabuk erisin değil mi?
Bakalım. Evet aşkım. Şimdi sen böyle karıştıracaksın.
O benimki bitmek üzere.
Karıştır anneciğim. Ama kaşığı öyle tutmayacaksın. Şöyle tutacaksın.
Bakkal amca, bakkal amca ne var?
Bakkal amca.
Unun var mı? Var var.
Var var.
Şekerin var mı? Var var.
Var var.
Yağın var mı? Var var.
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım? <laughs>
Helva yapsana, helva yapsana, helva sana vay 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 helva yapsana.
Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay. Yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay helva yapsana.
Vay vay helva yapsana.
Bunu böyle helva yaparken insan böyle biraz şey oluyor. Sıcak basıyor arkadaşlar. Çünkü böyle her şey sıcak. Pişeceğiz gibi oluyoruz. Değil mi Öykü? Şimdi kavuruyorum ben helvayı.
Anne, yani bence şöyle en güzel mantıklı şöyle olması gerekir. Niye şimdi kakao katmıyoruz?
Baba sevmiyor. Sevmeyenler var. O yüzden sonradan katıyoruz. Bir tanesi. Şimdi birazdan çok güzel kokacak. Siz yaptınız mı arkadaşlar? Çok güzel kokuyor değil mi Öykü? Helva.
Kuzenim yaptı.
Ha evet, teyzen yapmış.
Tarifini yaptı.
İloş teyzesi yapmış Öykü'nün. Dervimi ne yaptı mı bilmiyorum. Annesi yapmış. O da yapmış mı bilmiyorum.
Ben göstereceğim.
Karıştırmış. Uzaktan karıştır.
Baba niye sevmiyor?
Baba kakaolu sevmiyor.
Peki sen seviyor musun kakaolu?
Olabilir. De ben şekerli yemiyorum ya. Şeker yemiyorum ben arkadaşlar.
Aslında seviyor anne ama sağlıklı olması için böyle şeker yemiyor.
Aynen.
Aslında seviyor.
Şeker diyeti yapıyorum ben arkadaşlar.
Ama diyet
Normal yemek yiyorum da şeker yemiyorum. Şekerli şeyler yemiyorum.
yani diyet şöyle ama bazı diyetler de var. O diyetler de böyle çok bir şey yememek.
Ama anne sadece şekerli şeyler.
Ama anne sana şekersiz şeyler çünkü çok zayıflamak iyi bir şey değil.
Evet, sağlıklı ol.
Böyle çok zayıflarsanız böyle gücünüz biter.
Evet, biz ne yapıyoruz?
Yani bayılırsınız.
Sağlıklı olmak için.
Bayılmazsınız da böyle bir tuhaf olursunuz.
Bayılan da var Öykü. Bayılan da var aşkım.
Eğer çok zayıfladıysanız,
Çok zayıflarsa insanlar güçsüz kalıyor.
eğer çok zayıfladıysanız bayılırsınız. Yani çok fazla da kilo da zararlı, normal olacaksın.
Evet. Eline dikkat et oğlum kız.
Mesela arkadaşlar ben bir gün hasta olmuştum. Bir şey yemek istemiyordum. Böyle börek yapmıştı annem. Ben çok az yemiştim. 1 kilo böyle vermiştim.
Evet. İşte o.
O 33 kiloydum, 32 kilo oldu.
Evet aşkım, maşallah.
Şimdi biraz coşturacağım bunu.
Sonra da böyle belki değişmiştir diye geliyor aklıma. Yani o yüzden bilmiyorum. Yani.
Tabii çocukların boyları uzuyor. Kiloları değişiyor. Değil mi kızım?
Hem de zıplamak boy uzatıyor.
Evet. Sen birazcık arkaya gelsene Öykü şöyle. Ha, şöyle benim yanıma doğru gel.
Zıplamak boy uzatıyor.
Ha, çık buraya. Hı, görsün arkadaşlarımız. Şimdi ben bunun içine şerbeti koyarken seni uzaklaştıracağım. Çünkü sıçrıyor etrafa. Tamam mı Öykü? Seni koruma altına almam lazım.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani ben kendimi şöyle bir böyle tuhaf hissediyorum.
Hı hı. Şu an pişmeye başladı. Hı hı.
Tuhaf hissediyordum da iyiyim.
Söyle bakalım.
Yani
Söyle anneciğim, neden tuhaf hissediyorsun?
herkes böyle resim koyabiliyor, fotoğraf gibi. Aslında video.
Nereye koyalım?
Böyle YouTube videona böyle resim koyabiliyor ya, böyle çıksın istiyorum. Mesela helvada yapılmış
Ha, reklamını.
reklam değil de böyle hani
Videonun reklamını.
fotoğraf gibi gözüksün istiyorum ama olmuyor ya bizde.
Bakarız. Araştırırız yapanlar nasıl yapıyormuş. Tamam mı? Belki yapabiliriz.
Tamam.
Nasıl yüklenir diye sorarız. YouTube, Google'a. Orada video çekip anlatıyorlar ya. O şimdi kavrulmaya başladı Öykü. Ay ellerim yandı. <laughs> Evet.
Yanmasın.
Şu an ay ay sakın.
Bir
Şu an çok sıcak. Bence yapma. Ay ay düşer düşer aşkım. İstiyorsan şu uzaktan yapmaya çalış Öykü. Biraz altını kıstım. Tamam. Çünkü hemen bak kahverengi düşüyor, gördün mü?
Hı?
Kahverengi oluyor. Bak. Bak diplerine. Çok yaklaşma, uzaktan gözüküyor.
Ya göremedim.
Sıcak geliyor değil mi? Sana sıcak gelmiyor mu?
Geliyor.
Evet. Şu an bayağı sıcak oldu. Kaşlarımı kaşıyor. Öykü bence telefonu uzaklaştıralım. Durduralım telefonu şey yaptıktan sonra, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Hı.
Bakın. Hazır. Kakaolu. Ben kakaolu seviyorum. Bu da babamın.
Evet.
Niye sevmiyormuş biliyor musunuz? <laughs> Çünkü çok şekerli olmasından. Büyükleri çok şeker sevmiyor zaten.
Yürümüşüm ben.
O yüzden bu babamın çikolatalısı da benim arkadaşlar.
Afiyet olsun Öykücüğüm.
Ama soğumasını bekleyeceğim. Babam da bekleyecek. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.